Süpürge Mühendisi kanalına hoş geldiniz. Ee, elektrikli süpürge makinem çalışıyor ama çekmiyor diyorsanız bunun sebebini göstereceğim. Şimdi müşterimizden bir süpürge makinesi geldi. Ee, bunun çekmediğini. E, çalışıyor ama çekmiyor diyor. Bunu anlayabilmem için şöyle prize takıyorum. Bakın. Ee, bu ses normal motor sesi değildir. Ee, yüksek bir sestir. Bunun olma sebebi e, yanındaki hava yastıkları patladığı için motorun e, tam stabil dönmüyor ve sallana sallana dönüyor. Bu yüzden de çekim yapmıyor. Şimdi çalıştırıp e, görüntüsünü yansıtacağım. Şimdi videoyu yakından çekimini alıyorum. Şuradaki somona dikkat etmenizi istiyorum. E, bu somunun e, kendi olduğu bölgede dönmesi lazımken e, yalpalanarak dönüyor. Bas. Heh. Videonun en son kısmında somunun hareket ettiğini gördünüz. Bir daha yap. Heh. Burada somun sallandığını görüyoruz. E, bu somun o içerideki kolektörü tutmak içindir. Kole, o somun olduğu yerde dönmesi lazımken yalpalanarak döndüğü için burada e, hava çekimi olmuyor ne yazık ki. O yüzden şimdi sökeceğiz ve motorunu e, yaptıracağız. Şimdi bu bunun sebebinden sebebinden bahsetmek gerekirse, şimdi arkadaşlar bu e, Bosch Prosilence Allergy elektrik süpürge makinesinin ön filtresi olması lazım. Burada yanlış bir ürün kullanılmış. Şimdi bu motorun bu sorun yaşamasının sebebi yanlış ön filtre kullanmaktan kaynaklı. Şimdi bu bu model elektrikli süpürge makinesi için e, şu tarzda aşağıda tırnakları olan ön filtreyi kullanması gerekirken müşterimiz işte yanlış alması veya yanlış verilmesi sonucunda bunu kullanmış. E, bu da ön filtreyi tutmadığı için tozları motorun içine alıyor ve şu anda motor arızası var. Yani ön filtrenin öneminden bahsediyoruz. Bu işi bilmekten bahsediyoruz. Siz kendi makinenizi iyi şekilde bilirseniz kendi makinenizi koruyabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz bu makineyi sökeceğiz. Tabii ki şuradan diğer bir örnek de şu.
Ee, bakın vurduğunda tozlar dökülüyor, görüyor musunuz? Bu ne demek biliyor musunuz? Bu ön filtre tutmamış, motor almış, dışarı atmış. Ee, tabii ki bu da dolmuş, yeri içeride tutmuş. Bu şekilde motor sıkışmış. E şimdi bu filtreden de oldu. Yani müşterimiz doğru filit, doğru ön filtreyi almadığı için e, hem motor tamiri yapılacak hem de e, çıkış filtresi değişmesi lazım. Şimdi motorunu yapacağız. Çıkış filtresinin yenisini takacağız ve bakımını yapacağız. Şimdi elektrikli süpürge makinesinin sökümüne geçelim. Şu çıkış filtremiz. Şimdi ön filtremiz artık bu çöp arkadaşlar. Bunu kullanmamanız gerekiyor. Ya diğeri şeyde çıktı. Şimdi e, T on beş tork tornavidasıyla hızlıca sökeceğiz. Sökümü gayet basit bir elektrikli süpürge makinesidir. Bunu da evde sökerek de e, düzenli bakımlarını gerçekleştirebilirsiniz. Şöyle bir kaba vidalarınız kaybolması için koyabilirsiniz. Bunu söktükten sonra zaten yani bir de burada var. Bazı süpürgelerde dört vida oluyor, bazılarında üç vida oluyor. Şimdi burasında, şimdi bakın söktükten sonra içerisini görebiliyor musunuz? Şöyle göstereyim. İçerisinde taş dolmuş şu vaziyette.
Takılı mı?
Yok ya.
Ama muhtemelen motor yarı oturuyor da.
Şimdi süpürgemizi önce bir süpürelim.
Bu arayan da iki üç aydır şey arıyor. Muğla'da Fethiye'de elektronik kart tamir yapmak istiyorum abi, usta arıyor. Öğrenci arıyor. Adam arıyor. Dedim böyle bir şey yok. Yani ben yapın değil ki. Ha?
Şöyle göstereyim. Filtre tıkanmış artık.
Zaten biraz buna falan gittiler de ondan sonra tamam önce dedim şunları bir tanı bir öğren.
Nefes alamıyor.
O biraz biliyor ama öğrenmiş yani bakmış, şeyler yapmış. Az çok.
Burada bir katman oldu.
O nerede kaldı? Ben biliyorum artık orasını da yani. Ben diğer konuda alakalı yoksa biliyorum ama online yapabilirim belki bazı şeyler ama mesela ben pratik istiyorum ya. Bir de öyle istiyor zaten onu istiyor. Şimdi gidince işin onlara öğretiyor.
Ne yapsam acaba ya?
Otur yani ne yapıyorsun? Burada oturun sadece yani.
Şimdi motor o şekilde dolmuş ki şöyle çıkarayım.
Ne arıyorsun?
Bakın.
YouTube'a video çekiyor da.
Şöyle nasıl tozlar döküldüğünü görün.
Bunlardan mı söksem acaba?
Bunun en temel sebebi yanlış ön filtre alması. Şimdi bakıyoruz, burada kolektörün de bayağı zorlamış.
Çok eski bir model.
Ee, makinede kılcal paslanmalar var. Bunu demek ki nemli bölgede tutuyorlar.
Ne
Ev rutubetli olabilir, iş yeri olabilir.
Ha. Tamam.
O mu?
İşte ve içerisi
Tamam. Ya çok eski bir model şey artık olmuyor.
ve içerisi bayağı dolmuş yani. Dolduğu için de çekmiyor.
Model eski hocam. Model eski olmasına vida da var.
Şimdi bunu tamire götüreceğiz. Ve bakımlarını yapacağız. Elektrik süpürge makinemiz bu şekilde sökülüyor. Bunları da yıkayabiliyoruz. Şu ön tarafta da e,
Bazı modeller var.
şu şekilde teyip sökme aparatıyla ön tarafında çıkarıp güzelce ne yıkayabiliriz.
Servis yapamayıp bize gönderiyor. Çöp servis. Servis elemanları var ya, eğitim alıyorlar ama hepsini yapamadıkları için eski modelleri söküp
Şimdi bunu biraz içeri doğru çekip aşağı doğru çektiğimizde kurtulacak. Evet, bu şekilde de üst parçasını ayırabiliyoruz. Şimdi bunları bulaşık makinesine atıp yıkayacağız.
Kimle konuşuyorsun? Kimle konuşuyorsun?
Şunları da e, çekimini yapacağız.
video çekiyor dedim ya YouTube'a.
Ha, telefonla
Video çekim yapıyor.
Niye?
Ha?
Niye?
Tamiratı gösteriyor. Süpürge tamiratı.
Şu ön tarafında söküyoruz.
Nasıl?
Niye niye?
Bu parçaları yıkayacağız.
Kanal işte.
Şimdi bu makaranın da temiz
İzlemek para mı kazanıyor?
He.
duruyor.
Ha.
Bunların da içerisinde V D kırk iki kırk ile yağlıyoruz.
Süpürgede para kazanıyor.
Kaç kişi izliyor niye
Bakımını yapmış oluyoruz.
Ya şimdi normal şöyle
Ve şu ön filtresini e,
bin izlediğinde bir dolar falan.
Bin kişi yirmi bin kişi izlerse bin dolar.
temizleyeceğiz. Arka filtresinde belki ömrü tükenmiş gibi, bunu da e, temizleyeceğiz.
Tabii. Milyonlar izleyebilir, şey yapabilir ama şöyle bir durum var. Bunu niye çekiyoruz biz?
Şimdi motorumuzu yapalım.
Mesela şu. Bunu bazı ustalar mesela sökümünü bilmiyor.
Şimdi elektrikli süpürge makinemizi e, makinemize yerleştirdik. Şöyle. Şimdi bunu yıkayacağız.